Çok şey vardı anlatılacak. O yüzden sustum. Birini söylesem diğeri yarım kalacaktı. Sen duydun mu sustuklarımı? Aslında hayatın en güzel anı her şeyden vazgeçtiğinde seni hayata bağlayan birinin olduğunu düşündüğün andır. Bazen sığınmak istersin bir yüreğe. Anlık mı, ömürlük mü, ne istediğini bilemezsin. Geçmişte yaşananlar, gelecekte olacaklar önemsizdir. O an içini sığınmak istersin sadece. Belki yağmur dinene kadar, belki de sonsuzluğa kadar. Herkesin işine yaradığı kadar iyisindir bu hayatta. Yüreğinde hissedersen mesafe yoktur. Bizim nikahımız mahşere kaldı. Seven kalbim seni hiç unutmayacak. Affetmek ve unutmak iyi insanların intikamıdır.